Evet, senin sorununu açalım. Kontrat sordun. O da dedi ki imzaya 25 bin kişi geldi. Kontrata gerek yok diye net bir dille cevap vermiş oldu Sergen Yalçın.
Çok güzel bir ifade kullandı orada. Yani aynı dili yönetim de konuşuyor zaten. Böylesine bir camianın adamı, Beşiktaş'ın adamı olan bir karaktere. Karakter işte benim kontratımı uzatın da kafam rahat etsin. Bu yönetim benimle anlaşır mı? Ben takımı üçüncü yapsam, ikinci yapsam benimle yola devam eder mi gibi bir düşünce içerisinde olmaması lazım. Öyle de değil zaten. Yalnız şu var. Kontratlar böyle bir senelik olunca da ister istemez o bir senelik kontratın sahibi o bir sene içerisinde şampiyon olmak ister. Bu işler böyle. Ha hoca şampiyon olmadı, yollar ayrıldı. 2 sene sonra gene geri gelir.
Bence çok isabetli bir teknik adam.
Gene geri gelir.
Beşiktaş'ın çok isabetli bir teknik adam.
Ya Beşiktaş'ın en iyi transferi Sergen Yalçın.
Kesinlikle ben en başından beri söylüyorum.
Hep söylüyorum.
En başından beri
Aynen öyle.
En iyi transferi.
söylüyorum. Programda en başından beri söyledim farkındaysan. Gerçekten transfer yapılabilecek en iyi pozisyon transfer yaptı Beşiktaş.
Bana bak, ben Beşiktaş başkanım, bana hem saha içini hem de saha dışını, yani bugünkü basın toplantısı gibi kontrol edebilecek hoca lazım. Şu Beşiktaş'ın fay hatlarında sıkışmış gazı nasıl aldı bir saat içerisinde gördünüz mü? İfadeler, işte rahatlatıyor, keskin konuşuyor, rahat konuşuyor.
Nasıl rahatladı değil mi? Camia rahatladı aslında baktığın zaman.
Ya şimdi Fatih Aksoy üzerinden Sergen Yalçın genç oyuncu oynatmıyor algısı oldu şaka makaya. Hadi saydı sana bütün gençleri.
Yani bayağı bir sayı da verdi.
Şimdi hem Ersin var hem bence her hoca bu kararı veremez. Ben kaleci istemiyorum.
Ama bence yine en başında da bir şey, orada bir yanlışı var. En başından beri diyordu ben kaleci alacağım. Kaleciye ihtiyacımız var, tecrübeli kaleciye ihtiyacımız var.
Ama görüyor işte Utku'yu. Gördü. Bak bana bir yönetici dedi ki Sergen Hoca'nın en çok sevdiğim özelliği ne biliyor musun?
Ersin'i, Utku'yu.
Dedi. Neden? Nedir hocam dedi. Fikrinin dedi değişmesi dedi. Yani bir oyuncu hakkındaki düşüncesi, oyuncu iyi bir performans gösterdiği zaman değişiyor dedi.
Ön yargı yok yani.
Şartlar bence Sergen Hoca'yı bile farklı konuşturuyor baktığın zaman.
Değişiyor dedi, fikri değişiyor dedi. Değişmesi zaten değişmesi lazım. Oyuncu iyi oynuyorsa, ya biz bu çocuk yani iyi gelişim gösteriyor, ben bundan yola devam edeyim diyorsa bu önemli zaten. Bazıları var inadım inat.
Yönetimle aramda problem var gibi haberler çıkarılıyor ama bunların aslı gerçeği yok dedi.
Emre Koca da Erdal Torunoğulları ve Ahmet Nur Çebi hep orada zaten tesislerde. Yani o şunu demeye, ben diyor televizyon üzerinden oraya niye mesaj veririm ki, zaten yanımdalar diyor.
Konuşuyoruz sürekli dedi.
<laughs> Yüzleriyle söylerim diyor bir şey olsa diyor. O da bir şey söyleyecekse yönetimde hocanın yüzüne söyler yani.
Ama yönetim de çok güzel. Yani baktığın zaman Erdal Torunoğulları, öteki tarafta Emre Kocadağ, diğer tarafta Sergen Yalçın. Yani öyle bir üçlü var ki gerçekten o üçlüden çok güzel malzeme çıkar baktığın zaman.
Çıkar.
Kesinlikle güzel malzeme çıkar.
Yani o uyum yakalanmış. O çalışmada sıkıntı yok. Yani burada sıkıntı tabii ki para. Onu zaten hoca direkt net bir şekilde söylüyor.
Yani burada Balotelli ile ilgili söylediği çok enteresan. Bu Balotelli haberini ilk Aykut İnce verdi. Bitti diye. Evet bitti. Ve hoca kendi söylüyor.
Sonra ben verdim Emre Kocadağ'da <laughs> haberi.
Bak sonra kendi söyledi. Ben veto ettim dedi. Bakın ben veto ettim dedi. Biz dedik ya transferde hani insanlara bunu anlatmaya çalış. Ve hoca ne diyor ama? Ben sorumluluk almam. Ama siz sorumluluk almak istiyorsanız alabilirsiniz dedi. Yani diyor ki siz yarın Balotelli alırsınız. Ben sesimi çıkaramam. Kulübün şartları ortada. Tamam. Mecburen. Ama dedi sorumluluk sizin olur dedi.
Ben onay vermiyorum dedi.
Çünkü abi geçen sene ondan fazla maç kaçırmış.
En başından beri.
Yarın gelip Sergen Hoca'ya, Sergen Yalçın'a adam gelip dedi ki sen kimsin ya, ben antrenmana çıkmıyorum.
Bir de İstanbul'u tutamazlardı. Gerçekten tutamazlardı Balotelli'yi.
Gelmiyorum antrenmana.
Ama Sergen Yalçın oynatırdı. <laughs> Ben sana söyleyeyim yani.
Bak bir şey söyleyeceğim ama.
Çekerdi kulağından da getirdi.
Sergen Hoca onu oynatmazsa, öyle dediği için kadro dışı bıraksa Beşiktaş'ın parasına yazık.
Yani.
Ya Beşiktaş'ın parasına yazık olmasın. Ben bu adamı bana böyle söyledi ama idare edeyim, alttan alayım dese takımı kaybeder. Takımdaki diğer çocuklar hocam aynısını biz sana yapsak sen bize ne yapardın demez mi? Der. O yüzden Sergen Yalçın Balotelli'yi mi rehabilite edecek yoksa Beşiktaş'ı mı şampiyon yapacak?
Tabii ki Beşiktaş şampiyon yapacak.
Bize ne abi Balotelli'nin rehabilitasyonundan?
Uğraşamaz. Ama orada da farklı bir yönetim modeli var. İşte onu söyledim. Mesela ben Emre Kocadağ gördüm. Bir yerde oturuyorduk. Dedim ki ne olacak forvet? Balotelli. Bana dedi ki biz istiyoruz almak ama Sergen Hoca veto. Sergen Hoca ne derse biz onu yapacağız. Sonuçta takımı Sergen Hoca yapacak.
Bak şu dediğine de katılıyorum. <laughs> Hoca da onu bozuluyor zaten. Ya Balotelli Türkiye'de oynasa oynasa bir tek Sergen Hoca oynatır diye. Ama işi o değil. Psikolog değil ki adam.
Yani sorun çıkartmayacak, girdi mi gol atacak, takımı sırtlayacak bir oyuncuya ihtiyaç.
Teknik direktör ya.
Ya ama şimdi dediği gibi yani Serdar'ın söylediği gibi onu aldığın zaman, Balotelli'yi aldığın zaman hep sonrasını düşüneceksin. Yani sonrasını düşündüğün zaman takımı yapamayacaksın. Takımı yapamadığın zaman şampiyonluktan olacaksın. Bence bunların hepsi arka arkaya gelen bir şey. Sergen Hoca'nın kıvraklığı, hocalığı tartışılmaz. Bence çok büyük değer. Beşiktaş'a çok büyük şeyler yapacak. Balotelli'yi almıyorsa daha iyi bir transfer yapacak anlamına geliyor bu.
Yalnız şöyle bir şey var. Benim Beşiktaş'ta gördüğüm bir tehlike var. Beşiktaş siyasetinde. Sergen Hoca ile yönetimin çatışmasını bekleyenler var. Bak, Sergen Hoca'nın yönetimin çatışmasını bekleyenler var. Vay bu adamın istediği oyuncuları niye yetiştiremiyorsun?
Gündem oluşturuyorlar değil mi?
Bir dakika, niye yetişmesinin nedenleri biraz da geçmiş dönemdeki borçlar yani. Geliyor işte oraya kadar. Onların da etkisi var. Niye yetiştiremiyor derken sen Beşiktaş'ın siyasetini giriyorsun ya işte bunlardan dolayı. Hoca ile yönetim çatışsa da Yönetimi taraftar karşısına alsa. Böyle beklentiler var. Ben bazılarında gördüm bunu, hissettim. Ve bu benim tecrübem abi, yıllara dayanan tecrübem. Biz ne kongreler gördük. Neler neler gördük. Bugün Sergen Hoca'nın bu basın toplantısı bunların üzerine örtü çekmiş oldu. İki, Beşiktaş yönetiminin Bankalar Birliği ile yapılan anlaşmanın yeniden yapılandırılması konusunda attığı olumlu adımlar bitme noktasına gelmesi de bazı beklentileri suya düşürdü. Bak, bir, hoca yönetim çatıştırılması, iki, ekonomik darboğazdan geçebilme. Şimdi biraz rahatlıyorlar. O yapılandırma olunca biraz rahatlayacaklar.
Aslında çok uyum içerisinde çalışıyorlar değil mi baktığın zaman?
Bak biraz o zaman uzun bir süre şey olmaz. Çünkü Beşiktaş'ın seçime ihtiyacı yok. Beşiktaş'ın birliğe ihtiyacı var.
Şimdi bir laf dedi ya az evvel sevgili Serhan. Tamam Balotelli'yi almadım, oraya mutlaka birini alacak. Evet, 3 tane isim var ki hoca da söyledi. Zeluis ki hocanın çok istediği bir oyuncu ama maliyeti çok yüksek. Kalinic yine listemizde dedi ve Cisse.
Üçünü söyledi.
Söyledi.
Sisi üçüncü alternatif.
Son C planı mı?
Evet, C planı. Orada bir planlar.
Zeluis, Kalinic, Cisse mi diyorsun sen?
Ya bir şey söyleyeceğim size.
Kalinic nereye gidiyor ya bu arada?
Hiç ummadığınız,
Fenerbahçe'yle de adı geçiyor.
İşte nereye gidiyor ben onu anlamadım yani. Güzel bir bence çalışma var Kalinic üzerine.
bak seni tebrik ediyorum. Kalinic'in fiyat artırılması üzerinde güzel bir çalışma var.
Bir menajerlik
Ama Zeluis çok zor. Bence olmaz, olmaz.
Bence de zor.
Kesinlikle olmaz ama çok akıllıca giden bir durum söz konusu.
Çok zor yani, bu da bir gerçek. Şimdi bir yere kadar gidip
Zeluis'in de yüksek maliyeti olduğunu biliyorum ben.
bir yere kadar bekleyecekler. Çünkü bu transferin son günlerine doğru şartlar çok değişiyor, çok değişiyor. Belki hiç ummadığınız bir yerden bir teklif gelecek. Ben birkaç gün önce bu transfer işlerini çok çok iyi bilen kadim dostumla birlikte bana öyle şeyler anlattı ki kitap olur ya dedi.
tabii
Ya bazı transferler tesadüf olmuş ya. Bilemezsiniz. Öyle şeyler var ki yarın bugün çıkar, aa buradan bir forvet geldi. Sergen Hoca dedi ki silin bunların hepsini bana onu alın diyebilir.
diyebilir.
Diyebilir abi. Kaçırmayalım. Josef de Souza dedi. Yani çok böyle ilerlemiş bir seviyede değil ama acaba olabilir miye geldi.
Bence de Souza olacak.
Sıcak bakıyorlardı.
Sana bir soru. Atiba ile ilgili biraz çekimser demeyelim de doğru olanı söyledi bence hoca. Yani yaşı itibariyle öyle her maç oynatamayız. Bir maç dinlendireceğiz, bir maç yani rotasyona girecek. Demek ki Atiba
Ya kaç maç var ama?
O zaman orada duygusal mı davranıldı?
Çok maç var.
olabilir.
Yok şimdi Atiba'yı
Bence orada
Olabilir.
kaybedersin. Her maç Atiba'yı oynatırsan Atiba biter.
şimdi Atiba gerçekten iyi bir profesyonel değil mi?
Evet.
Beşiktaş'a çok büyük işlerde yaptı mı? Yaptı.
Yaptı tabii.
Bence bu saatten sonra futbolculuğu artık değil de duygusallığı ön plana çıkıyor olabilir mi? Bence Beşiktaş'ın şu an en çok Beşiktaş'ta özdeşleşen, Beşiktaş'ta adı geçen ve anılan iyi bir futbolcu. Doğru mudur Atiba?
Doğru.
Bence o şekilde düşünülmüş olabilir. Sonuçta baktığın zaman periyot çok.
Ya bu rotasyon içerisinde olması gereken bir karakter. Yani rotasyon da olmasa ben bir sene daha oynamak istiyorum derse kimse bir şey diyemez. Çünkü Atiba'ya dediler ki sen ne istiyorsan o olacak.
Değil mi?
Belki sene oynayacak, belki sene yardımcı antrenör olacak Sergen Hoca'nın yanında.
O zaman Quaresma yapmadıklarını ona yapacaklar.
Bilemeyiz.
Yani öyle bir teklif mi oldu acaba?
Olabilir. Ya zaten bakın bir oyuncu, futbolcu kariyer planlamasını eğer 35 yaşından sonra düşünüyorsa ben ne yapsam diye geçmiş olsun. Bitti onun kariyeri. Onun kariyeri 35'te bitmiştir.